Taner sen de güneşi seviyorsun.
Aslında güneşi de seviyorum ama yağmur da benim işime yarıyor. Çünkü o zaman şey yapıyorum filan, göl oluşuyor bilmem, çamur banyosu yapıyorum.
Yengeç yakalım.
Çok hoşuma gidiyor.
Yengeç yakalım.
Yengeç falan yakalıyorum. Yengeçler çıkıyor delikten. E bugün de güneş değişik bir duygu. İkisini de seviyorum ya. Benim için fark etmiyor genellikle.
Peki bu akşam çok kritik bir durum var arkadaşlar. Hesaplar çok karışık. Biliyorsunuz sembolü Derya kazanırsa dokunulmaz. Tevfik kazanırsa ikiniz ayrı bir düelloya çıkmanız gerekiyor. Ama ona da gerek kalmayacak. İnanılmaz karışık bir durum var. Çünkü biliyorsunuz bu sembol oyununun size getireceği avantaj iki ada konseyinde dokunulmaz olmakta. Ama bu iki ada konseyi bu akşamki ada konseyini kapsamıyor. Yani önümüzdeki ve ondan sonraki iki ada konseyinde dokunulmaz sembolü kazanan. Şu anda bu sembolü kazanmaya aday olan iki arkadaşımız S M S'te. Yani tam altı bilinmeyenli bir denklem var burada. Çünkü Derya kazanırsa ve S M S'te adadan gitmesi gerekiyorsa bu sefer sembolün parçalarını bir arkadaşına bırakacak. Tevfik kazanırsa bu sefer Derya'nın sembolü verdiği arkadaşımızla düelloya çıkacak. Bir de öyle bir durum var. Yani Taner ne anladın bize anlat şimdi.
<laughs> Gerçekten Arap saçım derler, ona mı derler, ona benzedi. Yani ilginç bir duygu. Şimdi
Hayır ben çünkü seyircilerimize anlatamamanın ızdırabını çekiyorum. Ee,
vallahi ben de hiçbir şey anlamadım açıkça söylemek <laughs> gerekirse. Bir bu tarafa döndünüz, bir bu taraf, sonra tekrar bu tarafa geldi, bu taraf.
şimdi şuradan başlayalım.
Galiba Derya kazanırsa e, S M S hiçbir şey anlamadım vallahi.
Evet.
<laughs> S M S'te galiba Derya o zaman şey oluyor. E, geçerse gidiyor, öyle mi oluyor, nasıl oluyor?
Hayır. Derya kazanırsa direkt olarak normalde finale gidecekti ya.
Tamam. Finale gidecek.
Ama bu akşam biliyorsun S M S sonucu açıklanacak.
S M S evet.
Şimdi kazanır S M S'te kaybederse finale gidemiyor, eğleniyor.
Ha, öyle mi? Vay be, çok kötü olacak. Uğraştım boşuna gidecek gerçekten. Bu kadar uğraştım. Üç tane halka aldım.
Ama Derya kazanıp da S M S'te Tevfik'in adı çıkar, Tevfik adadan giderse Derya direkt olarak Kıbrıs'taki finalde.
Anladım.
Şimdi bu Derya kazanırsa bölümü.
Yani şimdi Derya kazanırsa, S M S'i de kazanırsa direkt finalde.
Bravo.
Anladım.
Derya kazanırsa, S M S'i kaybederse sembolleri bir arkadaşına verecek.
Anladım.
O arkadaşı direkt finale gidecek.
Anladım.
Tevfik kazanırsa durum üç üçe gelecek.
Düello.
Düello ama önümüzdeki hafta olacaktı ya. Bu akşam Tevfik giderse ne olacak?
Bu akşam Tevfik giderse, onun için bugün mü yapılacak düello?
Hayır.
Ne zaman yapılacak?
Düello haftaya.
E nasıl olacak peki?
Tevfik giderse parçaları bir arkadaşına bırakacak.
Evet.
O arkadaşı Derya ile düello çıkacak.
Oo.
Oh yeah.
Çok ilginç ya. Gerçekten anladım. İlginç bir duygu.
Bir de tabii şöyle